Done, done. Bet you wanna taste it. Bun, bun. Bet you wanna taste it. E di që ti done, done, done.
Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç çiftinin kısa süreli bir ayrılık yaşayıp barıştığı iddia edildi. Ünlü çift önce sosyal medyadan bugün çıkan haber başlıkları notuyla iddiayı yalanladı, ardından da Zincirlikuyu'da bir A V M'de el ele görüntülendi.
Var ya sen. Yaktınız bizi. Yok. Sessiz sakin yürüyorduk göze batmadan.
Bir şey söyleyeyim mi? Ya, dikkat çekmemekte üstümüze yok değil mi?
Gerçekten ya. Yolsa sen de yasak, çimlerde uzansak.
Cem Yılmaz'ın gösterisini izleyeceklerini söyleyen Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç ayrılık haberini tiye aldı.
Çok kısa iyi akşamlar dileyelim.
Ya.
Ayrılık haberlerini soracağım ama sormaya bile değmeyecek yine.
Evet. Buyurun.
Neler söyleyeceksiniz?
Ha, evet ayrıldık.
Ben artık konuş...
<laughs> Ya bunu burada böyle söylesek çok saçma olmaz mı?
Aramız çok bozuktu, moralimiz bozuktu. O yüzden ayrı bir şekilde Cem Yılmaz izlemeye geldik.
Evet.
Belki aramız düzelir diye. Nasıl?
Yan yana mı olacaksınız, ayrı ayrı mı olacaksınız?
Ayrı ayrı oturmayı tercih ettik. Bu, bu...
Ben yan yana izleriz diye umuyorum yani.
Her şey yolundadır umarım.
İnşallah. Her şey yolunda.
Ee, başlayacak gösteri şimdi fazla tutmayalım biz
Evet, evet.
Aynen.
sizi. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Geçen yazda küsüp barıştıkları gündeme gelen çiftten Demet Özdemir, Milas Havalimanı'nda iddiayı esprili bir dille yalanlamıştı.
Sürekli bir ayrılık haberi çıkıyor.
Sürekli çıkmıyor.
Jet...
Hemen sürekli falan demeyin. Geçen gün çıktı.
Tamam.
O da asılsızdı. Ne olursunuz.
<laughs> Peki.
Çıkmaya, çıkmaya yakınken daha hemen
Müdahale ediyor Demet Hanım.
müdahale et.
Öğrendim artık ameliyat etmeyi ben de. Yolunda her şey ama bir hafta sonra yine böyle bir haber çıkacak ve biz yine yolunda olduğunu söyleyeceğiz.
Ama bu şöyle bir şey, evlenene kadar böyle devam ediyor biliyorsunuz.
Unutmayın bunu.
Evlendikten sonra ayırmaya çalışıyoruz.
Doğru.
Doğru. Evlenince de ayırmaya çalışıyorum.
Bak ben bunu bilerek sana söylemedim çünkü yani bu geleneği budur diye. <laughs> Senin söylemen çok iyi oldu.
Demet Özdemir, yılbaşında Oğuzhan Koç'un sahne programına göre plan yapacağını sözlerine ekledi.
Son olarak yılbaşı planı var mı onu soralım.
Ben haber bekliyorum Oğuzhan'dan. Yani çalışabilir çünkü. O yüzden benim planım yok şu anda.
Evet, çalışıyor muyuz, tatil mi yapıyoruz henüz belli değil. Muhtemelen bir hafta on gün içinde netleşir. Ona göre karar vereceğiz.
Çok teşekkürler. İyi seyirler dileriz.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler.
Bay bay.
Biz hangi kapıdan
Öte yandan Oğuzhan Koç, Çağrı Telkıvıran'la beraber bestelediği yeni şarkısı Aşkın Mevsimini müzikseverlerle buluşturdu. Koç, yeni şarkısını sevgilisi Demet Özdemir, yakın dostları Aslı Bekiroğlu, Murat Ceylan ve Zeynep Bastık'ın da aralarında olduğu arkadaş grubuyla beraber kutladı.
Samimi bir ekiple bunun kutlamasını yapmamıştık. Normalde hep şu an evin bir köşesinde YouTube'da ne oluyor? Birazdan giriyoruz. Canlı yayın mı yapsak falan gibi gergin şeyler yapıyorduk. Bu çok daha eğlenceli ve keyifliymiş. Sanıyorum memlekette hiçbir şarkıcının başına gelmesi mümkün olmayan bir şey. Ee, bu kadar sahiplenilmek, kendini evinde hissetmek çok önemli.
Ünlü müzisyen, Perşembe gecesi yayınladığı şarkısının tanıtımı öncesi soruları yanıtladı.
Aşkın mevsimi hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Aşkın mevsimi var mıdır?
Vallahi var mı yok mu şarkıda anlatmaya çalıştık. Benim böyle artık biraz şey geleneksel hale geldi. Havalar bozunca, soğuyunca sonbahar kış arasında güzel bir slow veriyordum hep. Bu sene de o geleneği bozmayalım istedik. Yazın hareketleri verdik. Şimdi de olay aşkın mevsimine doğru geldi.
Biraz bize bahseder.
Şarkı bir aşk şarkısı. <laughs> Ciddi ciddi anlatsam ya yirmi dakika böyle.
Yaşamdan dakikalar.
Yani güzel bir aşk şarkısı. Yaptık Çağrı'yla. Dinledik. Bütün arkadaşlarımıza dinlettik. Şirketimizde, eşimize, dostumuza. Herkes dedi ki bunun tam mevsimi. Mevsiminde çıkaralım istedik şarkıyı.
Koç, şarkılarını yazarken nelerden ilham aldığını açıkladı.
İlham hayatın kendisinden, başımıza gelenlerden, başkalarının başına gelenlerden. Yani ilham için aslında böyle çok fazla hikaye aramaya lüzum yok. Hakikaten sokakta yürürken bile yani bir hüzünlü bakıştan bir şarkı yazılabiliyor. İlham her yerde. Bizim memleket <laughs> malzeme, malzemeli.
Malzeme bol.
Aynen öyle.
Oğuzhan Koç, yeni şarkısını üç Adam'daki ekip arkadaşları Eser Yenenler ve İbrahim Büyükak'la sevgilisi Demet Özdemir'in de çok beğendiğini ifade etti.
En yakınlarınızdan e, üç adamın tepkisi ne oldu? Demet Hanım ilk dinlediği zaman nasıl tepki verdi? Onları da
Valla hepsinin onayından geçti. Hepsinin onayından teker teker. Onların onayı olmadan zaten daha şarkı çıkarmadım. Onlar benim uğurum. Demet de çok beğendi. Bakalım şimdi bundan sonra yani bizim tayfa komple çok beğendi. Bakalım dinleyen ne diyecek?
dinleyici de
E, tabii aslında şarkıyı size yapıyoruz. Sizin yorumunuz önemli.
Koç, iki bin yirmi birin kendisi için nasıl geçtiğini anlattı.
iki bin yirmi bir yılı sizin için nasıl geçti? Nasıl nitelendirirsiniz?
iki bin yirmi bir, iki bin yirmiden arta kalan bütün sorunları da taşıdığımız ama biraz da iki bin yirmiye göre daha umutlu olduğumuz, yarısı evde, yarısı da normalleşmeye çalışarak enteresan bir seneydi yine ama daha güzeli var ya sanki. Yani ben çok şükür çok mutlu bir adamım ama hani tüm dünya için, hepimiz için, memleket için söylüyorum. iki bin yirmi iki bir tık daha güzel olabilir.
Yılbaşı planı var mı? Sahnede mi olacaksınız yoksa belli
Belli oldu mu?
E, henüz, henüz belli olmadı.
oldu mu şimdiden?
Muhtemelen işte aralığın ilk haftası falan belli olacak. Ee, çalışıyor muyuz yoksa eğleniyor muyuz, tatil mi yapıyoruz? Vallahi hepsine okeyim yani, hiç sorun yok.
Hayırlı olsun diyelim. Aşkın mevsimi yolu açık olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Bir tanesiniz.
Çok.
Vallahi bütün bu maceraları birlikte yaşıyoruz.
Evet.
Filmler olsun, şarkılar olsun. Bazen hiçbir şeysiz işte yemekten çıkarken olsun.
Evet.
Oralarda da yalnız bırakmıyorsunuz bizi. Burada da çok teşekkür ederiz.
Her zaman.
Eksik olmayın.
Çok teşekkürler. Hayırlı olsun tekrar.
Ayağınıza sağlık. Eyvallah.
Sağ olun.
About that bass, about that Bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble.